Herkese merhaba. Merhaba çocuklar. Bugün gene Duygu Öğretmen ve Dino ile olan oyunlarımıza hoş geldiniz. Biliyor musunuz? Dino'yu o kadar çok sevdiniz ki sizden gelen mesajlar bizleri de çok mutlu ediyor. Hatta buraya Bakırköy'deki, İstanbul Bakırköy'deki Peekaboo'ya geldiğinizde gelen bütün çocuklar Dino'yu soruyor. Ve Dino da sizlerin onu bu kadar sevmesinden dolayı gerçekten çok mutlu. Peki Dino nerede? Artık oyun oynama vakti geldi. Dino'yu çağıralım mı? Hadi o zaman onu uyandıralım. 3'e kadar sayıyorum gene. Sesinizi buraya kadar duymak istiyorum. 1, 2, 3. Dino! Galiba duymadı gene. Gene horul horul en derin uykusunda uyuyor. Tekrar çağıralım mı, ne dersiniz? Daha güçlü. Olduğunuz yerde, bulunduğunuz odayı inletin bakalım çocuklar. 1, 2, 3. Dino!
Ay, ay bu sesler nereden geliyor böyle?
Bizden geliyor tabii ki de Dino. Günaydın Dino.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın bakalım, iyi misin Dino?
İyiyim iyiyim, bugün gayet iyiyim.
Dino, sen uyurken bugün buraya bir sürü çocuk geldi, biliyor musun?
Ya.
Evet, ama sen tam derin uykundaydın, seni uyandıramadık. Ama Dino nerede, Dino nerede diye arayıp durdular. Bir gün dediler ki buraya oyun oynamaya geldiğimiz zaman lütfen Dino da uyanmış olarak buraya gelsin dediler. Ne dersin Dino? Gerçekten arkadaşlarımızla burada oyun oynamak ister misin?
Evet, çok isterim tabii ki.
Onlar da çok istiyor Dino. Ama şimdi buraya gelemeyen, ekranları başında bizi izleyen çocuklar için oyunumuza hazır mısın?
Hazırım.
Bugün sana önce bir soru sormam gerekiyor.
Hmm.
Sen kışın Dino, havalar çok soğuk olduğu zaman ne yaparsın? Nerede barınırsın? Nerede yaşarsın?
Yani tabii ki böyle ağaçların altında filan kendimi korumak için sıcak yerler bulmaya çalışırım.
Ay işte evet Dino, bunu yapan bir sürü hayvan var biliyor musun? Yazın ama bunun için çalışır. Kışın da bazıları kış uykusuna yatar, bazıları da yuvalarından hiç çıkmaz. Sen hiç duydun mu böyle hayvanları?
Yani işte biraz duydum.
Mesela sincaplar, bunu biliyor muydun?
Sincapları bilmiyordum.
Mesela karıncalar, mesela köstebekler, mesela ayılar. Bunların hepsi kışın, bazıları kış uykusuna yatar ve yazın bunun için de çok çalışmaları gerekir. Çünkü kışın onları tok tutacak yiyecekler bulmaları gerekir. Kışın onları sıcak tutacak bir yuvaya ihtiyaçları vardır Dino. Sen de diyorum ki bugün seninle beraber güzel mi güzel bir yuva yapalım. İçini de yiyeceklerle dolduralım. Ne dersin?
Hmm, Yani ben pek kış için hazırlık yapmam tabii ama.
Aa, Dino inanmıyorum. Sen yani bu oyunda bana yardım etmeyecek misin?
Ay galiba edemeyeceğim.
Aa, sen yoksa yazın sırf tatil yapalım, denize girelim, yüzelim, top oynayalım, şarkılar söyleyelim. Sırf bunları mı yapmak istiyorsun?
Yani onlar daha güzel. Kışın gelince ne olduğuna karar veririz.
E peki kışın geldiğinde soğuk havalarda o ağacın altında, o ağacın tepesinde hiç yaprak kalmadığında ne yapacaksın?
Ben ağaçlı bir yaprak böyle yaprakları çok olan ağaçlar bulabilirim ki.
Bulamayabilirsin. Peki senin en sevdiğin yemek yapraklar. Onlar yerlere döküp sapsarı oldukları zaman ne yiyeceksin?
Ben kesin kesin böyle karnımı doyuracak bir şey bulurum.
Sen bilirsin Dino. Bakın çocuklar, Dino bu oyunda pek yardımcı olmak istemiyormuş. O birazcık böyle yatıp keyif yapmak istiyormuş. O zaman çocuklar, önce yuvamızı yapmamız için bana siz yardım edeceksiniz. Anlaştık mı? Peki o zaman başlayalım. Biz başlıyoruz Dino.
Tamam peki.
Sen bilirsin. Önce küçük dallar bulmamız gerekiyor. Küçük dallardan yuvamızın etrafını yapacağız çünkü. Önce toplayalım, hepsini yuvamıza getirelim. Hadi eğilin bakalım. Yerlerde küçük dallar görüyorum ben. Hop topladım, hop topladım. Hepsini kucağınızda toplayabilirsiniz. Hop. Yerden al, yerden al, dalları al, yerden al, yerden al, dalları al, yerden al, yerden al, dalları al, dalları al, dalları al, dalları al, dalları al. Dino çok ağır oldu biliyor musun?
Aa, gerçekten mi?
Gerçekten kucağımda kocaman kocaman dallarla yürümem gerekiyor.
Hmm.
Şimdi yardım edeceğim mi Dino?
Yani belki edebilirim.
Ay, ay Dino, bugün hiç yardımcı değilsin. Bugün birazcık senin sanki tembelliğin üstünde gibi. Hadi çocuklar, bırakıyoruz dalları. 1, 2, 3. Pıtır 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 pıtır. Koydum. Biraz da uzun dallara ihtiyacımız var. Bakın bakın bakın, şurada görüyorum. Uzun bir dal. Şuradan yakaladım ucunu. Ay Dino çok ağır, bari şuradan yardım et.
Aa, tamam tamam hemen yardım ediyorum.
Hadi tut ucunu.
Ay çok ağırmış gerçekten.
Tuttun mu?
Tuttum tuttum.
Hadi bakalım Dino sen it, ben de yuvaya doğru çekiyorum. Siz de çocuklar geriye doğru çekin.
Tamam.
Elinizde uzun bir dal varmış gibi. Çek, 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 çek.
Ay ay itiyorum.
Koydum. Bir tane daha var.
Oh oh hop.
Yakala yakala yakala. Hop, şurada da var. Çek, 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 çek.
Ay ay çek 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 çek.
Koydum.
Ay ay.
Bir tane daha var Dino şurada. Ona da yardım et lütfen.
Nerede nerede?
Hop tuttum. Dino it. Çekiyoruz biz de.
İtiyorum.
Çek, çek, çek.
Ay çek çek.
Koydum. Oh, Dino.
Oh, ay çok yorulduk.
Çok mu yorulduk? Daha bu bir şey değil Dino.
Yani
Şimdi çocuklar, sincaplar gibi dallardan Ağaçlardan cevizler toplamamız gerekiyor. Hadi uzanın. Bir ceviz, iki ceviz, üç ceviz. Oh, çok yukarıdalar bunlar. Daha çok tırmanın, doldurun. Ceviz, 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 ceviz. Topla. Hop, doldur onları da. Topla, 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 topla. Doldur. Hop. Şurada bir yer var. Oraya saklıyorum. Hop, sakladım. Biraz da fındık. Ne dersin Dino, sen fındık seversin.
Yani işte biraz severim tabii.
Tamam o zaman fındıkları da şuradaki ağaçtan toplayın. Topla, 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 topla. Onları da şunun altına sakladım.
Aa, bu kadar güzel ağaçlar varken ben de biraz yaprak mı toplayıp yesem?
Aa, yoksa toplayıp bana yardım mı edeceksin?
Hayır, benim karnım çok acıktı. Yemek için tabii ki.
Hemen şimdi yemek için mi topluyorsun?
Evet, çok acıktım.
İyi, sen bilirsin ya o zaman.
Ay böyle birkaç tane. Oh, nom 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 nom. Ay çok güzel oldu.
Ah Dino ah, başına gelecekleri hiç bilmiyorsun ama ben artık bir şey söylemeyeceğim. Şimdi bakalım Dino, ben yuvamı hazırlıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ay ama bir şey unuttuk. Birazcık da suya ihtiyacımız var, suya. Çok da hem susadım hem de yuvam için de biraz su lazım. Suyu nereden bulabilirim Dino? Bari o konuda yardımcı olsan.
Hmm. Ay bir düşüneyim. Tabii ki de böyle dağlarda bulabilirsin.
Dağlarda karlar erir ama dağın tepesinde hiç de su olmaz. Onun bir yere akması gerekir. Aktığı yer neresidir böyle kocaman?
Aa, çimenlere mi akıyor?
Yani çimenlere de aktığı olur ama o suların hepsi bir yerde birikir. Bir çukurun içinde birikir ve orası kocaman bir ne olur Dino?
Ay çukur mu yoksa böyle ormanda büyük bir tencere vardı onun içine mi akıyor?
Ya Dino hayır tabii ki de. Hani içinde balıklar da yüzer. Tencerenin içinde nasıl yüzsün balık? Öyle değil.
Ha, yoksa nehir mi?
Buldun. Evet, bir nehir. Hadi nehirden kova kova su da alalım. İçecek misin sen de?
Ay belki biraz içebilirim.
Al bakalım, iç biraz.
Lıpır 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 lıpır.
Evet, ben de birazcık yuvama götürüyorum. Hop, aldım. Kocaman bir suyu şöyle koydum omzuma. Gidiyorum.
Oo.
Gidiyorum Dino.
Ay çok ağır olmalı.
Ay nasıl ağır, nasıl ağır, nasıl ağır. Suyumu da şöyle koydum. Dino, beni oradan görüyor musun?
Evet görüyorum.
Şimdi kendime harika bir yuva yapacağım. Sakladığım şeyleri de şöyle koyayım. Şunu da şöyle, dallar böyle, yapraklar böyle, burası da böyle.
Ay ben de biraz böyle dinleneyim o zaman ya.
Şimdi sen bilirsin, dinlen ama ben bayağı güzel bir yuva yaptım. Bak bakalım nasıl olmuş?
Bakayım. Eline sağlık. Çok güzel bir yuva hazırladın.
Çok güzel oldu değil mi? Ay Dino, bir ses geliyor, duyuyor musun?
Bu ses nereden geliyor böyle?
Bak şöyle bir ses. Şıp, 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 şıp. Sanırım Dino bunlar yağmur damlaları. Hava sanki soğumaya başladı gibi. Şu sesi duyuyor musun?
Bu sesi duydun mu?
Ay, biraz uzaktan duymaya başladım.
Evet, bir rüzgar esmeye başladı Dino.
Oo.
Ve yağmur hızlanmaya başladı Dino.
Ay.
Aa, Dino, yağmur çok hızlanıyor. Yağmur yağıyor, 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 rüzgar.
Aa. Rüzgar beni çok uçuruyor.
Rüzgar seni çok mu uçuruyor Dino?
Evet ve de çok ıslanıyorum.
Aa, tüh, gördün mü? Bizim burada bir yuvamız var halbuki. Keşke sen de kendine bir yuva yapsaydın Dino, baksana.
Ay.
Bense çok rahatım. Şimdi şöyle uzanasım bile geliyor. Ne kadar rahat, ne kadar güzel bir yuvam oldu. Ay, bir görsen burası çok güzel. Dino, beni duyuyor musun?
Oo, sesin çok uzaktan geliyor.
Dino, nerelere gidiyorsun yağmurlarda?
Ay, ben şöyle bir bakayım, ormanda saklanacağım bir yer var mı? Ay, çok ıslandım, çok ıslandım, çok üşüdüm. Ay yok yok, yapraklar dökülmeye başladı bile. Bulamıyorum hiçbir yer, hiçbir yer bulamıyorum.
Ah Dino ya, iyice baktın mı her yere?
Baktım ama yok.
Hani ağaçların altına saklanacaktın?
Ama yapraklar dökülmüş.
Ah, dökülmüş değil mi?
Evet.
Peki karnın acıktı mı Dino?
Ay, çok acıkmaya başladım ama yaprak yok ki yiyeyim.
Ay ne yapacaksın Dino? Hay Allah, çok da yağmur yağıyor.
Aa, olamaz. Şimdi ben ne yapacağım?
Çocuklar, benimle beraber çok güçlü bir yağmur yapın bakalım. Aa!
Oo, çok ıslandım.
Çok mu ıslanıyorsun? Biz çünkü çok yağmur sesi yapıyoruz Dino.
Ay, çok ıslandım. Çok ıslandım, çok ıslandım. Ne zaman duracak bu yağmur?
Ah, bu yağmur işte böyle bütün kış yağacak. Ardından hatta kar bile gelecek, biliyor musun?
Kar mı? Kar yağarsa kesin daha çok üşürüm.
Evet, evet. Daha çok üşürsün Dino. Ne yapsan acaba?
Ay, hiç de çalışmadım. Kendime sığınacak bir yer yapmadım.
<laughs> Ne yapsak peki Dino?
Oo. Acaba senin yanına gelsem böyle ikimiz bence senin yuvana çok güzel sığarız.
Aa, burada sığar mıyım diyorsun buraya?
Yani sığabilirim.
Bakayım. Yani birazcık dar gibi burası, tek kişilik bir yuva ama şöyle de bir bakayım. Ne yapalım yani şimdi, tabii ki de ne ben ne de çocuklar seni bu yağmurlu havalarda ve soğuk havalarda dışarı bırakmak istemeyiz. Ama Dino, bir anlaşma yapalım.
Nedir peki?
Seneye bir daha böyle yaz geldiğinde, kış soğuk kışlar gelmeden sen de bize dalları, fındıkları, cevizleri toplamamıza yardım edeceksin. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
O zaman tamam. Seni de o zaman buradaki yuvamıza alabiliriz. Anlaşalım. Ama bir dahaki sene yardım edeceksin.
Ay. Tamam edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman çocuklar. Bugün Dino bize yardım etmese de siz yardım ettiniz ve çok güzel bir yuva yaptık. Tıpkı Kışın uyuyan, kışın kendisine yuva yapan hayvanlar gibi yaptık. O zaman Dino da ne yapacağını öğrendiğine göre bugünkü oyunumuzu burada bitirebiliriz. Hepinizi öpüyoruz çocuklar. Görüşmek üzere.
Güle güle çocuklar. Hoşça kalın.